Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Bir tanem. Affet beni. Ben çok düşündüm o gün senden sonra. Kendini geliştirmek için bir şeyler yapman bize engel değil. İngilizce öğrenmek istemen çok güzel. Haksızlık ettim. Kusura bakma.
Cüneyt ben...
Lütfen bir şey söyleme. Sadece dinle. Hep vaatte bulundum sana. Ama hiç net bir şeyle çıkmadım karşına.
Cüneyt öyle deme ne olur.
Öyle ama. Güvende hissettirmedim kendini sana. Artık buna bir son veriyorum. Bundan sonra daha rahat edersin.
Bu ne?
Düğün davetiyesi. on beş gün sonra burada evleniyoruz. Tabii eğer sen de evet dersen. Evet demedin.
Cüneyt, ben ne diyeceğimi şaşırdım. Yani bu muhteşem bir sürpriz ama... Ama ben hazır değilim. Yani bunu daha önce de konuşmuştuk. Sanki beklesek daha iyi olacak ha?
Neyi bekleyeceğiz Feride? Neye hazır değilim? Hayattaki tek hayalimiz bir an önce birbirimize kavuşmak değil mi?
Öyle tabii. Ama ne bileyim, hani benim kursum bitse, bir işim olsa. <laughs> Canım bir yere kaçmıyoruz ya.
Cüneyt, sana olan aşkım her gün artıyor. Azalmıyor ki. Ya ben, ben sadece aceleye getirmesek diyorum. Hem belki pişman olacaksın. İstediğin benim gibi biri değil. Sen benden emin misin?
Eminim Feride. Allah kahretsin ki eminim. Artık benim adıma düşünmekten vazgeç. Pişman olacağım bir şey yok. Olmayacak da. Galiba asıl pişman olan sensin. Sana verdiğim kolyeyi takma zahmetinde bile bulunmamışsın. Babaannem evleneceğim kadına takmam için vermişti o kolyeyi bana. Sence pişman olacağım bir kadına o kolyeyi hediye eder miydim? Şu hale bak. Cevap bile vermiyorsun.
Ne olur yapma böyle. Seni seviyorum, inan bana. Ama her şey o kadar hızlı gelişti ki. Biz...
Bu oyun değil Feride. Ben son sözümü söyledim. Seni seviyorum. Sen de düşün ve kararını ver. Gerçekten beni seviyor musun?
Cüneyt, tabii ki seviyorum.
O zaman şu soruma cevap ver. on beş gün sonra nikah masasında yanımda olacak mısın, olmayacak mısın? Kararını bekliyorum. on beş gün sonra görüşürüz.
Sen gelmiyor musun?
Ben bu gece evde kalmayacağım.
Neden?
Dayanamıyorum Feride. Dayanamıyorum. Her dakika seninle karşılaşıp yaklaşamamaktan sıkıldım. Gözlerini benden kaçırmandan, uzak durmandan yoruldum. Dayanamıyorum. Acı çekiyorum.
Cüneyt, ne olur yapma böyle. Ne olur.
Hadi içeri gir. Merak etmesinler seni. Bir şey olursa annem seni idare edecekti.
Sen nerede kalacaksın?
Merak etme.